Herkese merhabalar. Yine yollardayız. Hem Gökhan Napıyosun hem Ayşegül Napıyosun kanalı için videolar çekeceğiz. Biz nereye gidiyoruz? Uludağ'a gidiyoruz. Şu kadarcık, küçücük minicik İstanbul'a kar yağdı. Benim kızım dedi ki, baba hiç kar göremedik ki. Babası kıyar mı kızına hiç? Toplanın Uludağ'a gidiyoruz dedim diye güzel bir hikaye yazmak isterdim ama biz bunu öncesinden planladık. İlk kış tatilimiz olacak. Daha öncesinde Uludağ'a gittik ama böylesine kış tatili e, yapacak bir opsiyona gitmedik daha önce. Biz yaz tatilciyiz. E, yazı çok severiz. Soğuk konusunda çok iyi olduğumuz <laughs> söylenemez. Soğuğu çok sevmeyiz ama bakalım bakalım oralarda neler olacak. Seveceğiz mi, sevmeyeceğiz mi? Neler yapabileceğiz, üşüyeceğiz mi? Bakalım görelim nasıl videolar çıkaracağız. Video kısmında görüşürüz. Yola erken çıkmanın faydası on on beş dakikada köprüye kadar geldik. Müthiş. Saat şu an altı çeyrek. Ee, bildiğiniz gibi her cumartesi günü bir video atıyoruz. Hem Ayşegül Napıyosun hem Gökhan Napıyosun kanalı için. Ee, normalde gezi videolarımız biraz uzun oluyor. Ee, bunların içerisinde bir e, Antalya, Isparta Van bir videomuzu kırk beş dakikadan üç bölüm halinde çekmiştik. E, yurt dışı vlog olanı e, iki bölüm halinde bir saatten fazla sürüyordu onlarda. Bunlarla e, alakalı yorumlarda çok uzun olduğu söylenmişti. Haklısınız da. E, bu yüzden bölüm bölüm yayınlayacağım. E, kaç bölüm yapacağım onu da bilmiyorum açıkçası. O biraz doğaçlama olacak. Kaça böleceğimi de orada göreceğim. Kaça bölebilirim, ne yapabilirim. Şimdi bizim Uludağ çıkışımızla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Çünkü e, birazcık araştırdığımda Uludağ çıkışla ilgili, ay köprüden de bu arada şeyde Boğaz'da güzel göstermek isterdik ama karanlık olunca çok da güzel gözükmedi galiba. Uludağ çıkışla ilgili videolar vardı. Birazcık hani nereye kadar zincirden zincir takmak gerekiyor, nereden sonra zincir takmak gerekiyor, nereye kadar zincirsiz çıkılıyor. Bizim e, kış lastiğimiz var. E, zincirimizi de hazırladık. Onu da takacağız yolda, bakacağız. E, Merviş birazcık bu konularda yol konusunda tedirgindir. Bakalım ben yolda giderken neler yaşayacağım. <laughs> E, onu da göreceğiz. Çıkışımız e, çıktıktan sonra ne kadar soğuk onu da görmüş olacağız. Bakalım nasıl videolar çekeceğiz, biz de çok merak ediyoruz.
Yolda giderken nereye gidiyoruz falan diye söylemekleri istedik ama hava bir tık aydınlansın ondan sonra gösterelim diye düşünmüştük. Saat olmuş yedi otuz yedi, hala zifiri karanlık. Ee, ne zaman aydınlanacak diye bilemediğimiz için biz Körfez'i falan geçtik, İzmit'e geldik değil mi? Yanlış söylemiyorum. İzmit şehir merkezi.
Gölcük tarafındayız şu an.
Gölcük tarafı. Ne kadar daha yolumuz kaldı? iki saat mi var?
Ne kadar var? iki kırk iki diyor.
Ha, daha da varmış be.
Var mı?
İşte saat sekizde mi aydınlanacak acaba? Hava ne zaman aydınlanacak onu da anlamadık. Bekliyoruz bir şeyler çekeriz diye biraz hava aydınlansın dedik ama olmadı. Artık videonun ileriki kısmına inşallah diyelim. Sonunda güneş çıktı, hava aydınlandı. Karşımızda kocaman... Aa, ekranda ne biçim gözüküyor? Ekranda küçücük gözüküyor. Bizim neredeyse bütün görüş açımızı kapamış durumda aslında. Kocaman ulu bir dağ görüyoruz önümüzde.
Uludağ.
Aa, adı oradan mı geliyor acaba? <laughs> Şimdi Bursa'nın içerisine girdik.
Evet.
Çıkış yoluna ne zaman geçeceğiz açıkçası bilmiyorum. Ee, onun için ayrı bir video çekeceğiz zaten. Uludağ çıkış videosu. Son benzinimizi de aldık. Benzin dolu olarak çıkalım diye. Sonra bakalım neler göreceğiz. Birinci oteller bölgesine geldik. Oo, karşıdaki görüntüye bakın. <laughs>
Oo.
Şöyle göstereyim.
Az önce söylediğim gibi otele çok erken geldik. Bu sebepten dolayı odaya giremedik. Henüz odalar müsait değil dediler. Ee, arabayı park etmek burada biraz sıkıntı. Otelin önündeki yerler zaten çok dolmuş oluyor. Orada da sürekli zaten şey yapar dediler. Ee, arabayı çektirirler buradan altını temizlemek için diye söylediler. Belediyenin park yerleri var. Yukarıda bir tane yer varmış. O yukarıdaki yer full dolu. İkinci yere geldik. İki nolu bölgeye gönderdiler. Arabayı oraya park ettim. Tabii eşyaları şimdi taşıyamıyorum odaya koyamayacağımız için. Sonra bir tur daha bunlara. Çok soğuk. Atlayacak mısın? Ne oldu Ayşegül? Bak şimdi. Şöyle bir çekelim.
Mer soğuk mu?
Yo.
Yo, sıcak. Ayşegül soğuk mu? Rüzgar çıkınca fena oluyor. Şimdi kat kat giyindiğimiz için çok şey yaşamadık. Telesiyejler şuradan yukarıya doğru çıkıyor imiş. Biz daha kar kıyafeti falan hiçbir şey almadık. Denemişliğimiz de yok daha önce. Nasıl yapacağız onu da bilmiyoruz zaten de bakacağız bakalım. Burası uygun bir alanmış gibi gözüküyor. Tam Merş buradan aşağısı bak çok güzel acemi yeri bak. <laughs> Biz burada takılırız. Yalnız normalde hani kenarlarda duranlar böyle buz tutmuş garip karlardır ya. Hiç alakası yok. Çok güzel. Tam oynamalık karmış.
Hadi alalım eşyaları.
Bir arabaya gidelim, eşyaları alalım bakalım. Az önce buraya tipi geldi. Çok rüzgar var. Bir elimde eldiven olduğu için zoom yaparken zorlandım ama çok güzel gözüküyor. Ayşegül'e de çekelim. Gel bakalım tatlım, o tarafa doğru bakalım. Ya üşüdün mü ya, ne oldu? Aa! Şuraları da gösterelim, ağaçların üzerinde güzel gözüküyor. Yalnız üst taraftaki vermiş. O da Tarkan Kayak'tı, bu da Tarkan Kayak. Üst taraftaki çok kalabalıktı. Burası daha sakin, muhtemelen biz buraya geliriz. E burada da kayılır aşağı doğru. Burası güzel bence bak. Ver burada.
Ayşegül şuraya geç.
Acemi yeri. Acemi izledik. Çok güzel. Hayda Merviş.
Ne?
E şu gördüğümüzde bunun ne alakası var ya? O yüzden ne yapıyorsunuz? Buraya gelip görüyorsunuz. Ayşegül de güzel poz verdi. Ha. Buraları da şöyle çekelim. Merviş de çekime başladı. Merviş Instagram'ı doldurur Merviş.
Geç Ayşegül yanına da çekeyim.
Tamam.
Hadi.
Şuradan gösterebilsem ta yukarılardan buralardan geliyorlar. Aşağıya kaya kaya. Şuradan aşağıdan da ondan sonra yukarı çıkıyor ya. Arkadaş ya. Buraya bile pisletmeyi nasıl başarıyorsunuz ya? Bu nasıl bir kafa ya? Yani kızdırdılar yine. Şu tepede bayağı. Dağın tepesi orası herhalde. Dışarıdaki aktivitemize bir
Sucuk ekmek.
sucuk ekmek molası verdik. Çok acıktık. Karda, güneşte de normalde acıktırıyor insanı. Kar, su acıktırır derler, karda acıktırıyormuş. Öyleymiş. Bu arada bilmek isteyenler için elli T L'ymiş sucuk ekmek. O da haberiniz olsun buraya yakın zamanda gelecekler için.
Çok acıkmıştık, bir şeyler yedik, karnımızı doyurduk. Kızak alıp onunla kaymayı düşünüyorduk ki hava birden bir soğudu. Bu arada biz daha otele falan giremedik. Erta Soyak Otel'deyiz. Erta Soyak Uludağ Otel'deyiz. Usturuplu bir zamanda alıp ee, erken rezervasyon usulü uygun bir fiyata aldık. Cumartesi girip pazartesi günü çıkacağız. Ee, kızak almak isteyenler için aşağıda cami varmış. Caminin orada. Caminin o tarafta. Ee, kızağı alıp bulabilirsiniz dediler. O tarafa doğru gideceğiz şimdi. Yukarıda kar yağıyor galiba ya. Bilemedim. Neyse. Biz gidelim kızakla şansımızı deneyelim. Duruma göre kayaktır, snowboard'tur yarın deneyeceğiz. Cami nerede diyecektim, sesi geldi bile. Aşağıdaymış. Soğuktan donar falan bilemedim. Şimdiden çekeyim dedim. Kızak etkinlik alanı burasıymış. Caminin hemen yanında kızakları burada şey yapıyoruz. Orada bir etkinlik alanı varmış. Şurada da bir tane, şimdi eldivenden dolayı yapabileceğimi bilmiyorum. Burası Ağaoğlu'ymuş. O da belki çok acayipmiş be. <laughs> Burası birinci bölge. O taraf herhalde ikinci bölge. Sen de söyle bu arada biz giderken.
Söylerim.
Allah gidiyoruz.
Hadi güle güle. Şimdi kızak kiraladık. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Gittiler. <laughs> Ee, bir saatliği seksen lira verdi sanırım. Kızak yeri ayrıymış. Sadece bu alana izin veriyormuş jandarma. Böyle burada herkes kızak kayıyor. Şansımıza bugün de biraz fırtınalı. Hava kapadı, değişti. <laughs> Tamam, güzel kaydılar. Şimdi nasıl çıkacaklar bakalım.
Videoyu çekmeye yetişemedim. Anne kız gittiler bu sefer. O kayış çok güzel. Çok zevkli. Ama ondan sonra onun bir de geri dönüşü var. <laughs> Geri dönüşü yukarı çıkması bayağı zor oluyor. Bir tur daha kaysınlar şimdi onları düzgünce çekebileceğimi düşünüyorum. Yorulduk vallahi. Ha şimdi koşturuyorum, Merve'ye kaldı. Hanımlar hazır mıyız? Az önce çekemedim. Kanal boş kalıyordu yoksa. Bırakıyorum. Haydi bakalım. Oradan nasıl geçeceksiniz? Aktif çekim yapıyorum ben. Böyle kameraman var mı? Aman. <laughs> Koştura koştura çekim yapıyordum. Köpek gelince ürktüm. Nasıldı hanımlar?
Çok zevkli.
Siz yorulmuşsunuzdur diye ben de yardıma gelir. Elim dondu artık, çekemiyorum. Kızak çekim bu kadar yeter. Biz, bizim bir kırk beş dakikamız daha var. Bir saat olarak kiralıyoruz. Fiyatı söylemiş miydim Merviş biz yok ya? Aynen. Fiyat seksen T L. Bir saat kayıyorsunuz. Bizim daha dörtte biri olmuş. kırk beş dakika daha kayalım eğlenelim. Sonra otele yerleşeceğiz. Daha otele giremedik. Haydi orada görüşürüz. Çok mu yorulduk? Ayşegül yorulmadı tabii. Merviş'le biz bittik. <laughs> Hadi bir tur daha. Vallahi mı? Merviş pes dedi. Bir Merviş pes dedi. Minik Ayşegül kükredi. Hadi bakalım sıradaki. Bir yer burası.
Aynen, şimdi e, kızakla kaydık. Şu an otele geçiyoruz.
Yollar tek yön. O yüzden
Arabayı aldık. Eşyaları yerleştireceğiz şimdi.
ring atıp öyle geliyoruz. Eşyaları yerleştirmek için bir çıktık. Ee, yirmi beş lira veriyoruz günlük.
Çünkü otopark ayrı, e, otelim var ama maalesef doluydu. O yüzden biz de otoparka verdik.
Belediyenin otoparkı.
Bu arada etrafta araba park etmeyin diyorlar. Jandarma hiç acımasızca e, ceza kesiyormuş. dört yüz lira diye söylediler.
Evet, <laughs> dört yüz liraymış cezası, çok fena.
Herkes birbirini uyarıyor. Bu çok hoşumuza gitti. Çünkü e, çok kesiyorlarmış.
Çok, çok ciddi paraymış o da.
Hiç dinlemiyorlarmış yani.
Hiç zamanı değil şimdi. Ee, şeye girdikten sonra, otoparka girdikten sonra girdi çıktı yapabilirsin diyor zaten. Şey, onların sistemden şey veriyorlar.
Aynen.
Ee, bir...
Günlük yirmi beş lira diyor. Bir kere girdikten sonra istediğin kadar gir çık dedi. Hani eşyaları taşımak için şu an çıktık biz. Zaten otoparklar da hani uzakta değil. Hemen şurası da bir otopark. Yukarıda da var, aşağıda da var. Ve geldik bile.
Sabah geldiğimiz zaman güneş vardı. Hava daha farklıydı. O kadar da fazla üşütmüyordu aslında. Ama şimdi biraz rüzgar fırtına çıktı ve arkasından bayağı da hava soğudu. Otelimiz bu. Erta Soyak. Aşağısında Tarkan kayak malzemelerinin kiralandığı yer de var. Biz eşyaları bıraktık, bir odaya çıktık. Ancak eh, hani yazlık otel gibi düşünmeyin. Şey yok. Asansör yok. Fazla eşya getiren için hakikaten zor. Burası otel. Sarkıklara bak. Odamız ön tarafa bakıyor, gayet güzel. Şuradan giriş yapayım. Pardon, pardon.
Merhaba.
Merhaba.
Odamızı da şöyle gösterelim. Merve Lyso'da bulamış burayı. <coughs> E nefes alamıyoruz Merve, ne yaptın? Odamız böyle. Ön tarafa bakıyor, manzarası güzel. Hadi biraz kahve içelim, dinlenelim. Çok yorulduk. Çekiyor galiba. Gece dışarı çıktık. Gece dedim, saatte bilmiyorum, bakmadım çekmeden önce. Ama zaten bir sis çökmüştü. Bayağı da soğuk. Çok yapacak bir şey de bulamadık. Atayım mı atayım mı? At bakalım. Allah vurdu vallahi. Çok yapacak bir şey de bulamadık. Gece ne yapılıyor acaba burada? <laughs> Bilen yazsın aşağıda, seneye belki gelirsek tekrar yapalım onları. Merve izlediğim videolarda da gece ne yaptıkları belli değil, hiç bilmiyoruz. Ne yapacağız gece? <laughs> Gece ne yapılıyor burada?
Ya çok çabuk gece oldu. Daha gece olmadı ki.
Saat kaç acaba bilmiyorum da.
Canlı müzik var normalde ama daha sekizde başlıyor.
Canlı müzik varmış, evet.
Sis çöktü. Her yer böyle puslu.
Tam kış havası oldu gibi.
Anlaşılmıyor. Aynen. Kimseler yok. Var.
Bakalım belki Ayşegül'ün kanala bir şeyler çekerim şimdi ben. Yanıma şey Monopoly almıştım, onu oynarız. Onu çekeriz belki şimdi.
Yapacak bir şey bulamayınca biz tekrar odaya döndük. Şöyle bir e, yorum yaptık. Giyin soyun, giyin soyun, bu nedir ya? Giyin soyunmaktan yorulduk. <laughs> Akşam hakikaten aktivite çok fazla yok yapacak.
Evet.
Zirveye çıkış belki varmış ama bu dönemde mi yokmuş? Bir de sis vesaire var zaten. Telesiyejle çıkılıyormuş, o da olmaz. Ee, odaya geldik. Odada kendimize bir şey alacağız. Mutfe- muhtemelen bir Netflix açarız. Bir Christmas filmi. <laughs> Onu izleriz. Ee, bakacağız bakalım. Akşam böyle oluyormuş. Ee,
Daha sezon tam açılmamış. Ocak'ta alıyormuş genelde.
öyle diye söyledi. Aslında var da her şey.
Gerçi ocağa ne kaldı? Aynen her şey var. Bir şu şey yok işte.
Her şey var.
Etkinlik olarak da var. Saat dokuzda başlıyor. Şu an birden her yer karan- karardığı için.
Birden çok hakikaten akşam oldu gibi oldu. Saat altıda hava karardı.
Ve şey, hava koşullarına göre değişiyor dedi.
Hiç anlayamadık.
Şu an sis çöktü.
Evet, birazcık orada doğaçlama oluyor. Hava koşuluna göre her şey ona göre belirleniyor. Bayağı sis çöktü. Hiçbir şey gözükmüyor. Telesiyejle çıkılıyormuş zaten yukarı. E, bu kadar sisin içerisinde.
O da beşe kadar.
E, o da olmaz. E, odada zaman geçireceğiz. Akşam olunca benim biraz denge şaştı. Ben anlamadım. Ben direkt yatış moduna geçiyoruz gibi. Daha akşam yemeği var ya. Akşam yemeğini yemedik. Birden gece olunca bir denge şaşması yaşadım. Şimdi bir akşam yemeğine gidiyoruz. Ayşegül çok acıkmış.
Evet.
Bakalım akşam yemeğine neler var, onları da birazcık çekerim. Ondan sonra yine odaya geleceğiz. Bakalım odada neler yapacağız. <laughs> O zaman esas akşam yemeğini unutmuş ben olarak. Şimdi akşam yemeğine gidiyoruz. Akşam yemeğine geldik. Açık büfe olarak patatesi, sote eti, nugget'ı, pilavı, böyle mezeleri falan var. Brüksel lahanası var, çorbası var. Araya fotoğraflar falan da şey yapacağım. Oranın videosunu çekemedim ama Ayşegül yoğurt da almış önüne bir sürü. Ayşegül bitirmiş bile ben gelene kadar ya. <laughs> Benim unuttuğum akşam yemeği böyleymiş, gayet güzel. Onu da araya sıkıştırayım.